Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L G S tayfanın Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. L G S Türkçe paragraf bilgisi, taktiklerle paragraf bilgisi serimize devam ediyoruz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar altıncı videodayız. Taktik altıdayız. Şimdi paragrafa cümle ekleme soru tipinde nasıl hareket edeceğiz, nasıl düşüneceğiz ve hangi bilgileri devreye sokacağız? Paragrafta zaten var olan bir cümlenin çıkartılması sonucu oluşan bir soru tipinden bahsediyoruz burada. Biz de bu cümlenin seçeneklerden hangisi olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Aslında şu oluyor. Bir parça var, yazar bunu alıyor. O parçadan bir cümleyi çıkartıyor ve numaralandırdıktan sonra cümle parçanın içerisindeki cümleleri numaralandırdıktan sonra, boşlukları numaralandırdıktan sonra ne yapıyor? O aldığı cümleyi seçeneklerden birine yerleştiriyor. Sonra da diğer eleyici seçenekleri yazmaya başlıyor. Tarzımız bu. Şimdi bu tarz bir soruda ne yapacağız? Paragrafa ekleyeceğimiz cümle öncesindeki ve sonrasındaki cümle ile anlamsal ve yapısal bütünlük içerisinde olmalıdır. Yani biz oraya, o boşluğa, o noktaya, o aralığa cümle eklemeye kalktığımızda ekleyeceğimiz cümle sırıtmamalı. Tam anlamıyla puzzle'ın bir parçası gibi adeta cuk diye oturmalı ve hiçbir şekilde, hiçbir anlamda sırıtmamalı. Kulak tırmalamamalı. Bu tip sorularda sağlama yapmak, yani cümleyi belirtilen yerlere koyarak okumak en garanti yöntemdir. Bu nedenle seçeneklerden gözümüze kestirdiğimiz birini ne yapacağız? Önce parçayı okuyacağız. Sonra tabii ki soru kökünü okuduktan sonra parçayı okuyacağız. Sonrasında da seçeneklere bakacağız ve gözümüze kestirdiğimizi tekrar o noktaya yerleştirdikten sonra tekrar okuyacağız ve nasıl geliyor zihnimize, kulağımıza nasıl geliyor, herhangi bir tırmalama söz konusu mu diye bakacağız. Şimdi bu tarz sorular genellikle şu soru köküyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre nokta nokta cümlesi getirilebilir şeklinde. Şimdi isterseniz bir de bir bilgimizi hatırlayalım. Şimdi parça eklenecek cümlenin eklendiği noktanın öncesi ve sonrası ile tam bir uyum içerisinde olması beklenmektedir. Bunun sağlamasını yapmak adına cümleyi parçaya ekler, herhangi bir rahatsız ediciliği olup olmadığını anlamaya çalışırız. Az önce de belirttiğim gibi. Şimdi isterseniz bir örnek soru çözelim birlikte. Bu parçada numaralı yerlerden hangisine Örneğin, bakın demek ki bir bilgi aktarılacak ki burada bir örnek verilecek. Günlük hayatta çaya atılan şekerin erimesinden bahsedilir. Halbuki şeker aslında erimez. Çayın özünde çözünür cümlesi getirilebilir. Demek ki burada erimek ve çözünmekle alakalı bir sorun var. Ve biz bunu örneklendiriyoruz. Bu örnekleme buna hizmet ediyor. Ve günlük hayattaki bir kullanımda bu gerçekleşiyor. Buna dikkat edelim. Hemen bakıyoruz. Bir numaradayız. Erime ve çözünme sıklıkla birbiriyle karıştırılan iki kavramdır. Bakın, karıştırılan iki kavramdır dedi. O zaman bundan sonra örneğin diyerek bu karıştırılmayla alakalı bir örnek vermiş olamaz mı? Tabii ki olabilir. Bu nedenle cümlesi nereye getirilmelidir diyor. O zaman biz bu kısma, yani iki numaralı kısma hemen bu cümlenin ardından getirebiliriz. Ki getirdiğimizde erime ve çözünme sıklıkla birbiriyle karıştırılan iki kavramdır. Örneğin günlük hayatta çaya atılan şekerin erimesinden bahsedilir. Halbuki şeker aslında erimez, çayın içinde çözünür. Erime terimi bir malzemenin katı halden sıvı hale geçmesini ifade etmek için kullanılır. Saf malzemeler sabit bir sıcaklıkta erir. Dikkat edin, erimekle ilgili devam ediyor. Ardından da örneğin diyor. Hatta parça içerisinde bununla beraber iki tane örneğimiz olmuş oluyor. Değil mi? Üst üste örnek veremeyeceğine göre yani dört numaraya örnek zaten gelmeyecekti. Diğer kısımlarda da iki ve üç birbiriyle bağlantılıydı. Dolayısıyla en fazla bir veya iki numaraya gelebileceğini düşünebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda da iki numarayı tercih etmekte tabii ki yarar var. Arkadaşlar cevabımız iki yani B olmalıdır. Bu soru aracılığıyla ne yapmış olduk? Taktik altıyı örneklendirmiş olduk diye düşünüyorum. Arkadaşlar serimize devam edeceğim tabii ki. Paragraf taktiklerine devam edeceğim. Fakat bana daha fazla destek olmanız gerekiyor. Muhakkak yorum atın, beğen tuşuna basın, abone olmayı henüz gerçekleştirmediyseniz abone olmayı unutmayın. Aa, bu arada tabii ki videomu WhatsApp gruplarınızda, arkadaşlarınızla bir yerlerde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunun dışında size bir haber daha vermek istiyorum. Bunun başka bir versiyonu daha gerçekleştireceğim. Yani L G S Türkçe adına da serim gerçekleşecek arkadaşlar. Bunun dışında bir kamp da düşünüyorum. Sezon içerisinde bir kampımız da olacak. Yine aynı şekilde dediğim gibi her konuyla ilgili bir seri çözümüm, konu anlatımım olacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.